A ve B sistemleri termodinamik dengedeyseler ve B ve C sistemleri de termodinamik denge içerisindeyseler, demek ki A ve C sistemleri termodinamik denge içerisindedirler. Anlaşılmayan bir şey var mı? Arkadaşlar kısa bir ara verelim, daha sonra devam edeceğiz.
Geç.
Geç sen.
Yok yok geç. Ee, ne haber?
İyiyim, sen?
İyi ben de.
Ee, Ceren nasıl?
İyi, okulda. Zaten siz mesajlaşmışsınızdır. Yani konuşmadığınız gün yok herhalde.
Yok. Ya biz çok yakın arkadaş olduk biliyorsun.
Biliyorum da bir ara hiç anlaşamıyordunuz.
Oho, çok eskiden de o. Sekiz dokuz sene önce.
Oldu mu o kadar?
E tabii biz seninle iki bin ikide tanıştık. on dört Şubat.
Ay doğru hatırladım. Affedersin.
Cem!
Bence uzatıyorsun.
Bence yalancısın.
Yalancı.
Hani onunla asla konuşmayacaktın? Görmek bile istemiyordun.
Ya konuştuk, sorunumuzu hallettik, arkadaşça kalabileceğimizi anladık. Olamaz mı?
Hayır yani garip değil mi? Sizde bir gece kaldı diye nasıl fikirlerin değişti?
Bir dakika, bir dakika, sen aramızda bir şey falan mı oldu zannediyorsun?
O mutfakta değildim, bilemiyorum. Zaten orası gerçekten mutfak mıydı onu da bilemiyorum.
Ece farkında mısın? Kıskanıyorsun.
Tuğçe'yi mi?
Evet, şu an ondan bahsediyoruz.
Uydu gibi sürekli etrafında dolanıyor. Onun gibi birini nasıl kıskanabilirim ki?
Ece tamam, bana bunu itiraf etme ama en azından kendine itiraf et, olur mu? Belki o zaman ben mezun olunca Amerika'ya gideceğim. Ne diye benim adımı koluna dövme yaptırdın, o zaman ayrılırız dediğinde benim neler hissettiğimi anlarsın.
Aynı şey mi?
Evet, aynı şey. Kaybetme korkusu.
Of.